Evet, Robx I P L cihazı açıyoruz. Bu cihaza karar vermemin sebebi e, cilt tipini kendisinin tanıması, e, uygulama yapılacak alanın ten rengini kendi ayarlayıp kendinin belirlemesi, ayrı şekilde üç başlığının bulunması, bay bayan kullanımına uygun olması ve on farklı enerji seviyesi sisteminin olması. En önemlisi de bence e, buz sistemi, eksi beş dereceye kadar buz sisteminin olması. E, bu üründe karar kılmamın sebebiydi. Henüz kullanmaya başlamadım fakat e, düzenli olarak kullanıp e, sonuçlarımı bildireceğim. Ben daha önce bu markanın zaten robot süpürgesini ve bir cihazını daha kullanıyorum. Onlardan da memnunum aslında. O yüzden de bu markadan tekrar denemek istedim şansımı. Bakalım. Kutu açılışında da gördüğümüz gibi üç tane farklı başlığı, birisi kendi üzerine takılı olarak geliyor. Güç adaptörü, güç adaptörüne takılı olarak kullanıyoruz. Son olarak da gözlüğü geliyor. Bakalım, iyi günlerde kullanalım.